Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, ilk başta söylediğimiz gibi söylediğimiz şeyler yatırım tavsiyesi değil. Herkesin alacağı, zararı, karı kendisini ilgilendirir. Herkes o doğrultuda yatırımını yapsın. Kimseye uyup da sakın yatırım yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, konumuz Luna. Luna'nın ben kendi şahsi fikrime dayanarak söylüyorum, 50x yapma potansiyeli var. Şu anda eğer ki şu anki dolaşımdaki arzını yükseltmezlerse 50x yapabilecek bir potansiyeli var arkadaşlar. Bizim burada size anlatmak istediğimiz hangi borsada al pozisyonda, sat pozisyonda ya da bekleme pozisyonda. Bunu size göstermek istiyoruz. Arkadaşlar, burada da Binance borsasını görüyorsunuz şurada. Binance borsasına bakacağız. Al pozisyonda mı sat pozisyonda mı ona bir bakacağız arkadaşlar. Şu anda aşağıya doğru iniyoruz. Evet, burada arkadaşlar. Binance'da şu anda bekleme pozisyonunda. Yani ne alt pozisyonda ne sat pozisyonda. Biz burada büyük borsalara bakacağız tabii ki. Büyük borsalarda acaba al pozisyonda mı sat pozisyonda mı? Benim şahsi görüşüm. Yani parası olan arkadaş değerlendirebilir. Arkadaşlar, burada işte en büyük borsalardan diyebileceğimiz şurada Gate.io bakalım arkadaşlar. Gate.io borsasına bakalım. Evet, Gate.io borsası açıldı. Arkadaşlar, Gate.io borsasında şu anda al pozisyonda. Binance'da beklemede kal pozisyonda. Gate.io'da al pozisyonda arkadaşlar. Binance'da bence beklemede kal pozisyonun sebebi de Launch'tur. Önce verdiği destek zaten ortada. O destek de çok yakında solup gidecektir arkadaşlar. Sadece bir kar peşindeler. O karlarını da aldıktan sonra Launch'un çöp olacağından emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Gate.io'da al pozisyonda arkadaşlar. Öbür büyük borsalar misali burada KuCoin borsasına bakalım. Burada hangi pozisyonda arkadaşlar? Bak burada da al pozisyonda arkadaşlar. Hani belirttiğimiz gibi Luna'nın şu anda dolaşımdaki arzı çok az. Eğer ki o arıza ekleme yapılmazsa işte belli bir süre Terra kendi bünyesindeki parayı bile Luna'ya aktarsa Luna rahat 20-30x yapabilecek konumdadır arkadaşlar. Onun için orada yatırım yaparken araştırmanızı da o doğrultuda yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir borsaya daha bakalım arkadaşlar. O da hangi borsa olsun? MEXC borsası olsun. O da ciddi bir borsa. Bir bakalım arkadaşlar, MEXC borsasında hangi pozisyonda? Evet. Burada da al pozisyonda. Yani Binance dışında birçok borsaya ben baktım. Birçok borsada şu anda al pozisyonunda arkadaşlar. Çünkü Ciddi bir potansiyeli var. Bugün de zaten yüzde bir 6-7'lik bir artış gördü arkadaşlar. Güzel bir kardır %6-7'lik artış. Onun için değerlendirilmesi lazım. Artık LUNC gibi hayali ürünlerin peşinden koşmayın arkadaşlar. Bunlar büyük miktarları belli cüzdanlarda olan coinlardır. Yani o büyük cüzdanlardan bir tanesi şu dakika LUNC'u elinden çıkarsa siz tamamıyla dibi görmüş olacaksınız arkadaşlar. Onun için sizden ricam kendi araştırmanızı yapın. Kendi planlamanızı yapın. Ben kendim şu anda Luna'ya daha çok inanıyorum. Çünkü Luna'nın arzının çok az olması, şu anda dolaşımdaki arzının, yanlış anlaşılma olmasın, dolaşımdaki arzının çok az olması çok tatmin edici. Çünkü oradan belli bir para çıksa bile cüzi bir miktar girdiği an yine Luna şu anda aldığınız fiyatı hemen üstünü görebilecek konumdadır arkadaşlar. O şekilde değerlendirin. İnşallah hepiniz için bol kazançlar olur. Görüşmek üzere.